Mantar, egzama, mayasıldan çıkan safi sular abdesti bozar mı? Ne miktarda olursa, namaza mani olan necasetten kabul edilir. Vücuttaki kabarcıklardan çıkan safi su, sahih olan görüşe göre, kan gibidir, abdesti bozar. Diğer bir görüşe göre ise, abdesti bozmaz. Bu ikinci görüşte, uyuz hastalığına yakalananlar ve çiçek çıkaranlar için kolaylık vardır. Zaruret halinde bu görüş ile amel edilmesinde bir beis olmadığı, İmam-ı Hulvanî`den nakledilmiştir. Mayasıl ve egzama yaşlığı ve parmak araları pişintisi ise, abdesti bozmaz. Mantar da mayasıl ve egzama gibidir. Bu görüşe göre siz de mantardan çıkan safi sudan dolayı abdestinizi yenilemek zorunda değilsiniz.